Hamama girerken her müşteriye bir tellak tahsis edilir. O tellak o andan itibaren şefin verdiği talimatlar doğrultusunda hamama girer. Şef o müşterinin alacağı hizmetleri tellağa sıralar. Tellak da bu müşteriye sunacağı hizmeti kafasında yerleştirir. Göbek taşına gelirler. Göbek taşında yastık ve diğer bir peştemalla müşteri 20 dakika dinlendirilir. Bu dinlenme esnasında dediğim gibi vücuttaki ölü hücreler kabarır, toksinler dışarı çıkar. Müşteri yıkanmaya hazır hale gelince tellak içeri girer. Kurnanın başına oturttuğu müşterisine hemen keseler. Keseleme işlemi başlar. Keseleme işleminden sonra sabunla baştan ayağın sonuna kadar yıkanma işlemi yapılır. Daha sonra tekrar müşteri göbek taşına misafir edilir. Göbek taşında sabunlu masaj vardır. 15 dakikalık bir sabunlu masajı vücuda tellağın sabunu yaymasıyla başlar. En ince ayrıntılara kadar 15 dakikalık bir süreç içinde bu masaj işlemi tamamlanır. Daha sonra müşteri tekrar kendi kullandığı özel kurnaya gelir. O kurnada tekrar bir yıkama sürecinden geçer. Daha sonra tellak büyük hazneler, ellerindeki büyük haznelerle ve kendi özel yaptıkları liflerle keçi kılından yapıldığı ifade edilen özel liflerle köpüklü hem masaj hem de aynı zamanda banyo tabir edilen köpüklü banyo bölümüne geçilir. O köpüklü banyodan sonra final yapılmıştır. Müşteri çıkış noktasına değiştirdiği ikinci peştemalla gelir. Burada ise şef devreye girer. Müşteriyi serinletme ve hamam şovu tabir edilen havlu bağlama stilleriyle müşteriyi baş havlusu, vücut havlusu ve vücut peştemalıyla tekrardan yeniden sarar. Diğer kullanılan malzemeler hamam içinde kalır, tellak tarafından toplanır, yıkamaya gönderilir. Müşteri ise lobide misafir olarak dinlenmeye davet edilir. Hamamdan çıkan Müşteri lobide yaklaşık bir 10-15 dakika oturur dinlenir. Ondan sonra eğer yağlı masaj, aromatik masaj alacaksa özel kabine, eğer almayıp benim için bu kadar yeter, bu hamam hizmetinden memnun kaldım deyip kabinine çıkabilir. Takınyalarını değiştirir, yeni terlik verir, yanaşmalar, odasına çıkar, kabinde dinlenir, daha sonra iner. Eğer memnuniyet ifadesi kendilerinde belirmişse, tip box'a bahşiş bırakırlar, alasmaldık derler, giderler.